Huzursuz bacak sendromu, yaygın olarak görülen sinir sistemi hastalıklarından bir tanesidir. Bu hastalığa sahip bireylerde özellikle dinlenme durumunda bacaklarda, ayaklarda ve bazen de kol bölgesinde rahatsızlık hissi ortaya çıkar.
Gece uykunuz geldi, yatağa uzandınız, tam uyumak üzeresiniz, bacaklarınızda garip bir hissiyat, ağrı desen ağrı değil, yanma desen yanma değil, uyuşma desen uyuşma değil, içten gelen sızı şeklinde. Bacaklarınızı biraz hareket ettirdiniz, iyi geliyor, biraz yürümeye başladınız, yürümeyle daha rahatladınız, sonra yatağa yattınız, tekrar başladı. Bu şikayetlerim neden oluyor? Bu şikayetler genellikle huzursuz bacak sendromu dediğimiz hastalıktan dolayı.
Huzursuz bacak sendromu, kadınlarda ve erkeklerde görülebilen yaygın bir sinir sistemi hastalığıdır. Hastalar tarafından genellikle tam olarak tarif edilemeyen bir hastalık olmakla birlikte ayak ve bacak bölgesinde, bazı hastalarda ise kollarda kaşıntı, ürperme, ağrı, yanma ve karıncalanma gibi semptomlarla karakterize bir hastalıktır. Videoyu izlemeye devam ederken aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuza devam edelim.
Huzursuz bacak sendromunda gece istirahatte gelen ağrılar, sızılar, huzursuzluk hissi oluşur. İlerleyen vakalarda bu gündüze de sirayet edebilir. İstirahat halinde bu daha fazla olur. Bazı hastalarda toplantıdayken, uçak yolculuğunda, otobüs yolculuğunda, araba yolculuğunda da oluşabiliyor. Yani hareketsiz kaldığı anda ayaklarda garip bir hissiyat, hareket ettirme isteği geliyor. Peki bunun tanısında ne yapıyoruz? Genellikle demir eksikliği çıkıyor altta yatan neden ve genetik faktörler oluşuyor. D vitamini, E vitamini, C vitamini, B vitamini eksikliklerinde de karşımıza çıkıyor. Böbrek yetmezliğinde ve diyabet hastalarında da sık gördüğümüz bulgular.
Hastalığın tedavisinde hastalığın çeşidinin belirlenmesi oldukça önemli bir rol oynar. Hastalığın altında yatan demir eksikliği, anemi gibi herhangi bir sorun olması durumunda öncelikli olarak bu sorunun giderilmesine yönelik bir tedavi planı uygulanmalıdır. Bunun haricindeki durumlarda egzersiz ve ilaç tedavilerinden yararlanılabilmektedir. Eğer siz de huzursuz bacak sendromu hastalığına sahipseniz, hekiminiz tarafından önerilen tedavi ilkelerine uyum sağlayarak ve düzenli olarak kontrollerinizi yaptırarak hastalığın yol açtığı sorunların önüne geçebilirsiniz.
Sizin de böyle şikayetleriniz var ise nöroloji uzmanına başvurmanız uygun olacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.